Said Nursi'nin başarısı nazarları, yani o gayeyi, ufku, düşünceyi, sistemi kendi şahsında değil, eserlerde merkezileştirmesiydi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar. Podcast'imizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Önceki sohbetin aslında devamı niteliğinde olacak. Bir sonraki makaleye geçmiş olacağız ama benim orada bazı aklıma takılan noktalar vardı. Önceki makale öndekilerin sorumluluğu ve meşveretti. Biraz hani kim bu öndekiler? Konum, hangi konum? O konumda olan insanlar kim? Bu insanlara ne gibi sorumluluklar düşüyor? İşte meşveret burada nasıl bir araç? Bunu nasıl kullanmalıyız? Biz demek ne demek? Biraz bunlar üzerine konuşmuştuk. Bu ikinci bölümde de bu kadar hani konuştuk. Biz ne yapmalıyız? Bize düşen sorumluluklar. Tamamlayıcı olarak aslında biraz bana gelen nimeti hakiki sahibine verme ve aslında kendimizi denklemden çıkarma. Bu da belki zaten hani yapmamız gerekenleri yaptıktan sonra bize düşen hani o terki terk noktasında aslında bir sonraki adım. O açıdan da konuşmak güzel oldu. Arka arkaya makalelerin denk gelmesi de tevafuk etmesi de güzel diye düşünüyorum. Öncelikle bugüne kadar diye başlıyor. Bugüne kadar Cenab-ı Hakk'ın bu hizmete çok büyük lütufları oldu. Allah Celle Celaluhu işin başlangıcında hayal dahi edemeyeceğimiz açılımlar, aklımızın köşesinden bile geçmeyen güzellikler nasip etti diyerek başlamış. Demiş ki Allah hizmet insanlarına mevcut konjonktürü çok iyi değerlendirme imkanı verdi. Hiç ummadıkları şahısları onların yardımına koşturdu. Hali hazırda dönen bu kocaman çarkın plan ve projesinin 50'de birine bile vakıf değildik aslında diye bir tanıma yapmış, bir tespitle başlamış. Ya, görüyorsun yaptığın her işte Rabbim onu bereketlendiriyor. Sen bir şey diye yola çıkıyorsun, Allah 10 katını veriyor. Bu rehberlikteyken de böyleydi. Hani çocuklarla bir yere gidiyoruz ama ya işte sen yetersizsin, şartlar işte mükemmel değil, maddi bazı imkansızlıklar var ama sonuçta ortaya çıkan etkinlik bir şekilde güzel oluyor. Sen anlamıyorsun. Hakikaten bu konuda bunu her an yaşıyoruz diye düşünüyorum. Yani bize o nimetler hala veriliyor gibi düşünüyorum. Bunu da görmeye devam ediyorum. Siz ne dersiniz?
Estağfurullah. Aslında üzerine çok söylenecek bir şey yok. Bu böyle Allah'ın izni inayetiyle bizim arkadaşlarımızın her birinin hayatının farklı dönemlerinde gerek Allah rızası için bir şeyler yaparken gerek kendi şahsi hayatlarında hissettikleri bir şeydir muhtemelen.
Öyledir Allah'ın izni inayetiyle. Günün sonunda böyle çok kaderci bir yaklaşımla meseleyi ele almak ne kadar doğru bilmiyorum ama hakikaten hayır namına sonuçta Allah Azze ve Celle kendi kelamında, Kitab-ı Kerim'inde bize bunu ifade ediyor. Hayır namına başımıza ne gelirse, yani bize ne isabet ederse, ne yaparsak bile değil. Yani مَا أَصَابَكُمْ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Böyle olunca demek ki hayır geliyor bizi buluyor yani. Aynı şekilde diğer seyyiat için de aynı şey mevzu bahis. Böyle olunca yani her şeyin Allah'la münasebetini düşününce bizim malik olmadığımız şeylerin hakikatini insan idrak edince zaten günün sonunda yaptığımız şey hepi topu onun hani gölgesinin, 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 gölgesinin üç nokta gölgesi olmaktan ibaret kalıyor gerçekten. Hani biz belki üstadımızın ifade ettiği gibi bize verilmiş olan bir meyilde şuncacık bir tasarrufta bulunuyoruz. Ama o dahi neticede Allah vergisi, Allah'ın lütfuyla, Allah'ın inayetiyle meydana geldiği için biz onda bile bir hak iddia edemeyiz zaten.
Evet. Bu da aslında günümüzdeki genel işte insanın bir şeyleri hak etmesi, işte hak ettiği hayatı yaşaması, işte benim hak ettiğim bir hayat vardı ama o elimden alındı. Ya bu benim hak ettiğim miydi? Sorularına birazcık aslında karşılık geliyor gibi hissediyorum. Ya sanki bir noktada insanın nefsi, tabii şeytanın da vesveseleri bir noktada da tırtıklıyor. Ya işte bunlar aslında senin hak ettiklerinde. Bunlar yaşadıkların ya da senin hak etmediklerinde. Ve insan o noktada kendisi diyor ki ya evet ben hak ettiğimi yaşıyorum. Bunları hak etmiştim. Çok çalıştım, çok çaba verdim ve buraya geldim diyor. Ya da ya ben aslında bunları hak etmedim diyor. Yani aslında hani bu basit bir mevzu gibi gözüküyor. Evet her şey Allah'tan. Hani Allah inancı olan aşağı yukarı herkes hani Allah'ı düşündüğü zaman evet her şey Allah'tan diyor. Ama günlük hayata işte olayların kendisinde ulaştırdığı hissiyata gelince kendim için de öyle söyleyeyim. Hani insan kendi nefsini, benini öne çıkarıyor ve hem üzüntülerinde hem hayırda hem şerde sanki bu çok kişisel bir olaymış gibi yani düşünüyor diye görüyorum bugünlerde.
Evet. Bu zaten muhtemelen en önemli olan şey insanın arada doğru yolu tutturması. Tabii ki de fenalıkları kendi nefsinden bilecek, hayırları Allah'tan bilecek. Ama bununla beraber Ne ipin ucunu kaçırıp neticede Müslüman izzet sahibi olmalı. Hakkının yendiği her meselede de ne yapalım demek ki ben hak etmişim deyip bir kenarda oturup bir köşede böyle sadece haline acınacak bir durumda da bulunmamalı elbette. O her zaman bilhassa Allah hakkına, toplum hakkına bakan meselelerde alabildiğine izzetli olmalı. Ama günün sonunda yapıp ettiği şeylerde de Allah'ın ona olan ihsanını, ona olan lütuflarını, ona açtığı kolaylıkları kesinlikle ama kesinlikle birinci sıradan ikinci sıraya düşürmemesi lazım. Bunu yaparken az önce işte sizin söylediğiniz gibi insanın hafizan Allah, Karun gibi innema utitu ala ilmin indi, yani bunlar bana bendeki bir ilimden dolayı verildi tarzında bir derekeye de düşmemesi lazım. Bu çıkılacak bir seviye değil çünkü düşülecek bir seviye. Böyle olunca işte insanın ya kurban olayım hani ümmeten vasata, biz işte vasat ümmetiz. Yani biz orta yolu bulmamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapıp ettikleriyle, söyledikleriyle, örneklikleriyle, sükût ettikleriyle bile bize zaten hayatın o iki farklı ucunda tutulması gereken orta noktayı gösteriyor. Allah ebeden razı olsun. Üstad onunla alakalı bir çığır açtı. Allah ebeden razı olsun. Hoca Efendi ömrüyle o açılan çığır nasıl yaşanır onu gösterdi. Yani bütün mesele sırat-ı müstakimde izzetli olunması gereken yerde izzetli olmak. Bu tabii kendisinde aynı zamanda düşünen, akleden, kendini iyi muhasebe eden, etrafını iyi değerlendiren, dolayısıyla iyi kötü marifete talip bir insan olmayı gerektiriyor. Çünkü insan zaten belli bir farkındalığa ulaşamayınca, belli bir bilgi seviyesine ulaşamayınca böyle etrafında olup biten şeyleri, yapıp ettiklerini, başına gelenleri değerlendirmesi hakiki manada kendisi için daha zor. Böyle olunca yüzeysel bakma ihtimali daha fazla. Böyle olunca bu sefer elde ettiklerini, hani iyi elde ettiklerini kendinden bilmesi, başına gelen kötü şeyleri de sürekli suçlayıcı bir tavırla dışarıya vermesi, hafizan Allah hani bu dünyada böyle geçici, şöyle böyle bir takım mutluluklar yaşasa da Allah muhafaza bu insanı günün sonunda ebedi hüsrana da götürebilir. Allah muhafaza buyursun.
Evet, burada alt başlık olarak hani kendini nazara verme marazından bahsetmiş. Bu demek ki zaten insanın içinde olan hem nefsin hem şeytanın sürekli tetiklediği de bir duygu. Burada şey diye birazcık hani betimlemiş onu. Diyelim ki inkişaf etmiş hizmetlerden bahsediliyor. Söz kendi alanımızla ilgili işlere geldiğinde hemen orada öksürür, boğazımızı temizler ve bir şekilde dikkatleri üzerimize çekmeye çalışırız.
Ya ben kendime bakan yönüyle şunu düşünüyorum. Yani böyle olmasa bile ya bir şeyden bahsediyor. İşte bir hizmet, ortaokul hizmetlerinden bahsediliyor. Ve diyor ki ya ortaokul hizmetleri güzel gidiyor mesela. Ve sen de orada ortaokul sorumlususun. Ve orada bir gurur duyuyorsun falan. Aa, evet hani ben bu işi götürüyorum falan gibisinden. Ya hakikaten bu duygunun üzerine gitmesi çok zor gibi hissediyorum. Yani orada hakiki bir mütevazilik gösterip ya işte bunlar Allah'tan, arkadaşlar bunu söylüyor ama keşke söylemeseler falan. Yani bu, o kadar o hani kendini aşmak mevzusunda ya çok uzağım gibi hissediyorum açıkçası kendi noktamdan baktığım zaman.
Estağfurullah. Galiba bunun bizim asrımız için en veciz, en sağlam, en kısa yolunu Üstad en azından cümlelerle ifade edilecek şekilde ifade etmiş. Kendisi yaşayarak örnek olmuş. Allah ebeden razı olsun. Çok net bir şekilde demiş yani ben beni beğenmiyorum, beni beğeneni de beğenmiyorum. Ve yani şunda bir şüphe yok. Üstad eğer böyle söylediyse bu gerçekten böyledir.
Evet.
Öyle olmuş olmak için söz söyleyecek bir insan değil o.
Evet.
Bununla beraber aynı zamanda insanın kendisine verilmiş olan bir duyguya da işaret etmiş ve demiş ki her cemal ve kemal sahibi cemalini ve kemalini elbette göstermek ister. Şimdi bu yaratıcıya taalluk eden meselelerde onu anlayabilme adına tabii ki öyle. Ama ben bunu az önce konuştuğumuz gibi aslında. Peki ben bu duyguyu nasıl doğru istikamette kullanacağım? Çünkü bizim meşrebimizde Risale-i Nur'ların bize öğrettiği şeyde fıtrata mündemiç meselelerin inkarı yok. Onların hayra sevk edilmesi var. Şimdi demek ki insan da bu bir şekilde bir şeyleri iyi yapma ve iyi yapılan şeyleri de gösterme arzusu var. Peki bu nasıl olacak? İşte Hazret burada da ölçüyü şuna göre veriyor ya. Elbette ki sana bir libas giydirilmiş. Yani sen bu iyi şeyleri kendin yapmadın. Elbette ki bunları sana Allah yaptırdı. Önce bunun bir farkındalığı lazım. Fakat sırf bu duyguyu kendinden silmek için yapıp edilen şeyleri, o güzellikleri inkar etsen bu sefer haşa ve kella. Nimeti verene nankörlük etmiş olursun. Bunları kendinden bilsen bu sefer diğer uca gitmiş olursun. O zaman ne diyeceksin? Diyeceksin ki evet Allah bir takım güzellikler lütfetti ama bunların hiçbir tanesi bizle değildi. Belki ben değil bir başkası olsaydı Allah çok çok daha güzellikler nasip edecekti. Ben varım diye bu güzellikleri vermedi. Ben varım diye bu muvaffakiyetleri vermedi. Ki yine en güzelini, yani o sayfalarca anlatılabilecek meseleleri Tam bir irfan ehli olmanın sonucu olarak çok kısa şekilde veriyor ya Üstad. Allah bu dini bir racülü facirin eliyle de teyit ve takviye edebilir.
Evet.
Öyleyse ey nefsim, müzekka olmadığın için sen kendini o racülü facir bil.
Evet.
Bak bu aynı zamanda yani bu sadece nasihat etmiyor. Bu kendisine edindiği düsturu alıyor. Çünkü hep öyle diyor ya, ben kendi nefsime söylüyorum. Ve bize de bir yol gösteriyor. Demek ki yol bu gerçekten. Çünkü düşünüyorsun biraz, diyorsun ki böyle düşünmediğim bir senaryoda ifrata veya tefrite girmem söz konusu mu? Evet, söz konusu. Kesinlikle söz konusu. Arada durabileceğin yegane şey şu. Verilenlerin tamamıyla farkında olacaksın ama Allah'ın verdiklerini de inkar etmeyeceksin. Hoca Efendi yanlış hatırlamıyorsam kendisine üstadın bir takım böyle tahdisi nimet nev'inden kendisinin anlaşılmadığına dair ifadeleriyle alakalı soru sordukları zaman bu hakikati ifade ediyor. Yani o insanlar bulundukları yerin farkındalar. O insanlar Allah'ın onlara gördürdükleri işin farkındalar. Zihinleri alabildiğine açık. Ama kendilerine zerre miskal bir paye vermediklerinden, kendilerini hiçbir şekilde beğenmediklerinden dolayı tahdisi nimet nevinden hakikate bakan meseleleri ifade etseler de kendileriyle alakalı mülahazaları zaten aşikar.
Evet.
Aynı örneği İmam-ı Rabbani'den de veriyor. Yani İmam-ı Rabbani Hazret mektubatında Allah'ın lütuflarını ifade etme adına bir yerde aşılmazları aştığını, görülmezleri gördüğünü, hatta kendisinin hatırlamıyorum şimdi bilmem hangi makama çıktığında işte Muhyiddin İbn Arabi'nin hala vahdet-i vücutta kaldığını ifade ettiği yerde başka bir yerde de diyor ki ben diyor kendime bir adi bir eşek nazarıyla bile bakmadım. Kendine mülahazası bu. Bu demek ki şöyle bizim Müslüman tavrımız açısından. Demek ki Müslümanın hangi konuda, hangi bağlamda neyi nasıl düşüneceği, neye nasıl inanacağı, nasıl bir itikat oluşturacağı çok önemli. Böyle her şeyi paket program gibi sabit bir çerçeve içerisine tıkıştırmaya kalkışmak bizim yapmamız gereken mesele değil demek ki. Bizim konuları birbirinden iyi ayırt etmemiz lazım. Bizim bilhassa Allah'la olan ilişkimize bakar noktalarda çok hassas, çok ince ayar düşüncelere ve söylemlere sahip olmamız lazım.
Hoca Efendi'nin Allah rahmet eylesin son o Herkül namede yayınlanan videolardan bir tanesinde vurguladığı şeydi. Başlık da oydu zaten. Yapan oydu, eyleyen oydu, kılan oydu, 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 oydu diye gidiyor. Burada da bu makalede de temrin yapmaktan bahsediyor. Temrin sürekli her şeyi Allah'a vermek.
Kesinlikle. Yani bu egzersiz yapmak gibi düşünülebilir.
Allah'ın izni inayetiyle insan işte ya bir takım söylemlerle ya da kendini sürekli çek ederek, hani burada böyle söyledim ya da işte hani hep eskilerden örnek verilir ya, işte yatmadan önce muhakkak kendilerini muhasebeye çekerlermiş. Bugün şöyle yaptım, bugün böyle yaptım gibisinden. Ya da mesela örnek olması hasebiyle üstadımızın da risalelerde hata sevap cetveli diye risalelere aldığı bir yer var ya. Oradan hareketle bunlar hep. Yani insanlar oturuyorlar ya ben şurada şöyle yaptım ama çok hassas yani. Böyle sadece fiile bakan meseleler değil. Aynı zamanda düşünceye bakan meseleler bile. Bu belki hani takvanın farklı bir boyutu olabilir. Hani şimdi burada böyle söyleyip sorumluluk doğurması gereken böyle hükümvari şeyler söylemeye gerek yok belki ama o zatların hayatı zaten bu egzersizin bir numaralı örneklikleri. Belki hani faydalı olabilir. Şerif Mardin'in bu The Case of Said Nursi, Said Nursi olay diye yazdığı kitabında bence söylediği en orijinal şeylerden bir tanesi şu. Onu böyle bir takım farklı doktrinlerle, ki doktrin olarak düşündüğümüzde bu sadece Şerif Mardin'in kendi kitabında zikrettiği değil, diğer başka bütün doktrinlerle de kıyaslanabilir. Kıyaslanan bütün doktrinlere bakıldığında doktrinlerin her birisi bir insanın şahsında merkezileşiyor. Ama diyor ki Said Nursi'nin başarısı nazarları, yani o gayeyi, ufku, düşünceyi, sistemi kendi şahsında değil, eserlerde merkezileştirmesiydi. Aynı şey hocamız için de geçerli yani.
Evet.
Radıyallahu anhum ecmaîn. Bu zatlar hakikaten hiçbir şekilde mevzuyu kendi üzerlerine almadılar. Az önceki söylediğiniz şeye gelecek olursak, bence biz bir saygının ifadesi olarak acizane Gülen hareketi demeye devam da edebiliriz. Yani bunu farklı minvallerde kullanarak. Çünkü o da onu hayırla yad etmenin bir yönü olur Allah'ın izni inayetiyle.
Evet.
Fakat hani nasıl yapabilirizin, hani bunu konuştuk şimdi, teorik olarak konuştuk. Peki biz bu egzersizi nasıl yapacağız? Bunun da en iyi yollarından bir tanesi o zatları iyi tanımak. O zatları iyi tanımak demek, bu egzersiz nasıl yapılır? Bunu bir hakkın Allah'ın izni inayetiyle sadece ilmel yakin değil, çünkü onların hayatına da şahitlik edebilmek gibi zamanımızın getirdiği imkanlarla fırsatlarımız oldu. Bir hakkın aynel yakin Allah'ın izni inayetiyle belki Allah künhüne vakıf olup o hakikati idrak etmeye muvaffak kılsın. Hakkal yakin seviyesinde insan nasıl gerçekten kendinden tamamen sıyrılır, tamamen Allah'a mülaki olur, daha bu dünyadayken hep kalbi Allah'la beraber atar, onu Allah izin verirse yaşamış oluruz yani.
Allah razı olsun.
Ecmaîn.
Bu şekilde kapatmış olalım. Dinleyenlerden de Allah razı olsun. Hayırlı günler.